Gerek siyasilerin gerekse medyanın değerlendirmeleri de bu yönde. Batı medyasından söz ediyorum. Savaşan iki ülkenin liderlerini Türkiye'de görme ihtimali giderek artıyor diyenlerden misiniz?
Artıyor diyenlerdenim. Ayrıca İstanbul müzakerelerini, İstanbul toplantısını da iki lider zirvesinin bir ön hazırlık toplantısı olarak görenlerden. Yani ben bu toplantıyı hani sadece barış veya ateşkesin ötesinde Putin ve Zelenski'nin İstanbul'da bir araya gelmesini ön hazırlık toplantısı olarak da görüyorum. Zaten Sayın Çavuşoğlu ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından da bu yönde teyit eder bilgiler geldi. Özellikle Sayın Dışişleri Bakanı hem toplantı sonrası hem de bugün yaptığı açıklamada önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Lavrov ve Kuleba'nın bir araya geleceğini, Sayın Cumhurbaşkanı da Zelenski ve Putin'in bir araya gelme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu ve bizim nihai hedefimiz iki liderin bir araya gelmesi, artık şu anda tamamen odaklandığımız nokta bu diyerek daha önceki alt düzeydeki heyetler gibi yüz yüze görüşmelerin artık pek fazla olmayacağını, bundan sonra İstanbul'da olursa hem iki Dışişleri Bakanı'nın bir araya gelmesi hem de esas Putin ve Zelenski'nin bir araya gelmesi olarak özetlenebilir. Zaten şu ara biliyorsunuz Putin'le zamanlanmış, planlanmış bir Türkiye ziyareti var Putin'in ve erteleniyor. Bu hala gündemde, iptal edilmedi.
Çin Olimpiyatları sonrası geleceğini ilan etmişti ama tarih o zaman da verilmemişti. Evet.
Evet. Şimdi benim anladığım kadarıyla bu ziyaret üzerinden Zelenski-Putin görüşmesi gerçekleşecek. Yani o netleştiği zaman Putin'in Türkiye ziyareti gerçekleşecek ve bu zeminde de Zelenski ile görüşmeler sağlanacak. Yine toplantı çerçevesinde anladığımız şu anda bir çerçeve hazırlanıyor ve Dışişleri Bakanlarının önüne gelecek. Dışişleri Bakanları bunu iki ülkenin görüşecekler ve buradan çıkacak sonuçla birlikte Zelenski-Putin görüşmesi gerçekleşecek. İlk defa ben Sayın Dışişleri Bakanı bunu anlatırken bir yol haritası gibi anlattı. Yani ben bunu sezinledim. İlk defa açıklamalarından her ne kadar çok şey vermek istemiyorlar ama ayrıntı, daha fazla ayrıntı var Türkiye'de galiba. Fakat açıklamalarından sezinlediğimiz, anladığım bir yol haritası belirlenmiş. Önce Lavrov Kuleba görüşecek, ardından Zelenski ve Putin görüşecek. Ben bunların önümüzdeki haftalar içerisinde hızlı bir şekilde gelişeceğini, bunun da peyderpey sahaya yansıyacağını. Şimdi tabii bir savaş var. Bu savaşla birlikte bir müzakere yürütmek çok zor. Ve savaş sahasında da böyle hemen anında bir sonuca ulaşmak da zor. Yani bir anda kesemiyorsunuz. Şimdi kademe kademe iki tarafta jest gösterecek. Özellikle Rusya'dan beklentiler büyük. Tabii burada mesele şu: Batılı müttefiklerimiz ne yapacak? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Kabine toplantısından sonra çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki barışı istemeyenler vardı. Şimdi bu çok önemli bir nokta. Yani burada Türkiye, hani son günlerde Sayın Fuat Bey siz de biliyorsunuz, tarihin doğru tarafında dur, yanlış tarafında dur gibi bir Batı'nın çağrısı vardı. Şimdi Türkiye tarihin doğru tarafında duruyor. O tarihin doğru tarafı da tek bir tarafı var, barışın tarafı. Dolayısıyla <clears throat> bu sadece Türkiye'nin meselesi değil. Bu müttefiklerimizin de Batı'nın da meselesi olmalı ve taşın altına herkesin elini koyması gerekiyor. Daha yeni yeni işte siz de söylediniz, İtalyan Başbakanı Draghi memnuniyetini de getirdi. Evet, Biden da bir şeyler söyledi ama Biden hemen gelişmeleri Avrupa başkentleriyle bir görüşme trafiğiyle değerlendirmeye başladı. Ama şimdi burada siz İstanbul'daki görüşmeleri değerlendiriyorsunuz ama bu görüşmenin mimarı olan Türkiye bu trafiğin içerisinde yok. Şimdi bu yapıcı bir durum değil. Yani Türkiye bu barış diplomasisinin eğer mimarıysa bugün Avrupa'daki bu görüşme trafiğinin de merkezinde olması gerekiyor. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında açıklamaları da bir noktada, bu noktadan da okumak gerekiyor. Ben önümüzdeki günlerde Avrupa'da bu konuda daha fazla bir teveccühün olacağını düşünüyorum. Çünkü biraz önce de Sayın Hocam da özetlerken anlattı. Yani Avrupa yoruldu, Avrupa da yoruldu, Rusya da yoruldu. Yani savaş ne kadar güçlü olursanız olun yorucu bir süreç. Dolayısıyla bir noktada artık buna yeni bir aşama kazandırılması bence düşünülüyor. Bu noktada Türkiye'nin barış çabaları önemli ama ben bundan sonraki tabii sürece bakmanın daha önemli olduğunu ve Sergey Lavrov'la Kuleba'nın görüşmesi, bir de tabii burada unutmadan onu da söyleyelim. Lavrov'un görüşmelerden önceki açıklaması da çok önemli. Bize dediler diplomasiyi tercih edin, Batı, biz tercih ettik. Ancak Batı'nın dedi arabuluculuğuna güvenmiyoruz. Daha önceki arabuluculukta, barış görüşmelerinde neler yaptıklarını gördük dedi. Bu nokta önemli. Rusya tarafının en azından bu noktada Türkiye'ye güvendiğini, zaten Ukrayna başından beri bu güvenin içerisinde. Dolayısıyla biz bu rüzgarı barış yönünde iyi kullanabilirsek önümüzdeki günlerde Ukrayna Savaşı ile ilgili çok önemli gelişmeleri de herhalde göreceğiz gibi geliyor.
Umarız. Evet. Enerji başlığına geçelim o zaman. Rus gazında şimdi ruble dönemi başlıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den ruble resti geldi. Doğal gaz ihracatının Rus para birimi ruble ile yapılmasına ilişkin bir kararname imzaladı. Ayrıntılarını Moskova'dan TRT Haber muhabiri Eşref Yalınkılıçlı'dan öğrenelim. Önemli bir rest karşılık bulacak mı bilmiyorum. İkircikli açıklamalar var, gerek Almanya'dan gerekse Fransa'dan. Evet Eşref, seni dinleyelim.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi Putin bugün o kararnameyi imzaladı. Geçen hafta Rus lider biliyorsunuz Avrupa'ya bir ultimatom vermişti bu konuda. 31 Mart'a kadar rubleyle ödemeler için hasım ülkelere, Rusya'nın hasım ilan ettiği biliyorsunuz bazı ülkeler var ki bunlar özellikle Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Yeni Zelanda, Avustralya, Japonya, Singapur ve Güney Kore gibi ülkeler. İşte bu ülkelere satışlarda, dış satışlarda ve dış alımlarda biliyorsunuz ruble zorunluluğu getirilmişti daha önce alınan kararlarla. Bu konuda da gaz konusunda da enerji konusunda da geçen hafta bir uyarı yaptı Putin ve bundan sonra Rus gazı bu ülkelere rubleyle satılacak demişti ve bu ülkelerden bu konuda finansal altyapı konusunda hazırlık yapmasını istemişti. Tabii Avrupa ülkeleri bu anlamda Putin'in bu ultimatomu çok ciddiye almamışlardı ancak bugün o kararname imzalandı ve yarından itibaren de özellikle Rus Bankası Gazprom Bank'ın bir hesabında bir ruble hesabı açması gerekiyor bu Avrupa Birliği ülkeler ki burada bir ince nüans var tabii ki. Gazprom Bank biliyorsunuz Batı'nın SWIFT sisteminden çıkardığı 7 bankadan bir tanesi. Burada da bir tabii kafa karışıklığı var. Nasıl olacak? Çünkü Putin'in istediği bu kararnamede belirtilen özellikle bu ülkelerin Gazprom Bank'a avro ya da dolar yatırıp daha sonra bankanın bu yabancı para birimleri, batılı para birimlerini rubleye çevirip tekrar kendilerine göndereceğini söyledi. Şayet bunlar yapılmazsa rubleli ödemeyi reddederlerse bu gaz sözleşmelerinde özellikle kısa vadeli gaz sözleşmelerinin iptal edeceğini söylüyor Rus tarafı. Rus tarafı özellikle Almanya ile bazı al ya da öde, yani take or pay diye tabir edilen literatürde bazı kontratları var ancak kısa vadeli alımlarda özellikle bu rubleyle gaz alımı, enerji satımı artık gündemde. Yarından itibaren şayet ruble ödemeyi reddederlerse Avrupalılar kendilerine gaz vermeyeceklerini söylüyor. Kimse bize bedava bir şey vermiyor. Biz de kimseye bağışta bulunacak değiliz dedi Putin. Bu cümleyi kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin suçladığı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz kaynaklarını Avrupa'ya satmak için Avrupa'yı yanlış yönlendirdiğini, Avrupa'yı buna zorladığını söylüyor Putin ve Avrupalıların da kendi çıkarlarını düşünmediğini söylüyor ki topyekün bir Batı'da topyekün Rusya'ya karşı ekonomik bir savaş yürütüldüğünü, bu alınan yaptırım kararlarının zaten Ukrayna Savaşı başlamadan önce de alınmaya başladığını, sadece savaşla ilintili olmadığını, Rusya'yı çevrelemek, Rusya'yı ablukaya altına almak, özellikle finansal abluka altına almak için çalıştıklarını Batılıların bu anlamda bu adımları attıklarını söyleyerek ABD'yi ve Avrupa Birliği'ni suçladı. Bu dolardan kurtulma adımlarını da Çin'le beraber daha da hızlandıracaklarının sinyalini verdi ki bu adımı özellikle Rusya'nın finansal bağımsızlığını sağlamak için atıyoruz dedi Putin. Bu anlamda bilhassa dediğim gibi Rusya şu anda %58 oranında avroyla satım yapıyordu gaz anlamında.
Peki.
%28 oranında da dolarla satıyordu. %3 sterlinle örneğin, %2 de diğer para birimleriyle satım yapıyordu dışarıya.
Evet.
Ancak bundan sonra aynı Bulgaristan örneğinde olduğu gibi bütün ülkelere rubleyle satacak. Bunlar reddedilirse şayet ki Almanya ve Fransa'dan veya Avrupa Birliği'nden G7 ülkelerinden biliyorsunuz Rusya'nın bu teklifi reddedilmişti.
Evet.
Yarından sonrası biraz ortalığın karışacağını bu anlamda enerji sektöründe özellikle söylemek gerekiyor. Fuat Kozluklu.
Avrupa'nın %35 enerji tedariği, %55 Almanya. Bunu vurgulayalım.
En fazla Almanya.
Efendim?
En fazla Almanya.
En fazla Almanya. Evet hocam. Eşref, Rus televizyonlarından birinde dün gece eski bir üst düzey ordu mensubu çıkıp bu harekatı, Rusya özel askeri harekat dediği için bu vurguyu yaptım. Yani bu savaşı, bu yıkımı ve katliamları yerden yere vurdu, eleştirdi. Rus ordusunun yaptıklarını tasvip etmediğini ve aynı zamanda da başarılı bulmadığını dile getirdi. Bu sesler artar mı? Bu seslere karşı yönetimin tavrı ne oluyor? Buna ilişkin bir şeyler söyler misin?
Hem aslına bakarsanız bürokraside, askeri bürokraside özellikle hem de halk arasında zaten böyle bir hoşnutsuzluk var. Ancak şunu belirtmek gerekiyor. Rusya'da Avrupa'da olduğu gibi bir sivil toplum yok. Rusya devlet geleneği olarak her zaman güçlü devlet, zayıf toplum dikotomisi üzerine kurulmuş bir gelenekten bahsediyoruz. Bu hoşnutsuzluklar bir şekilde halının altına süpürülüyor ve zaten Duma'dan biliyorsunuz bu kendilerinin operasyon dediği, özel operasyon dediği savaş hakkında resmi söylemin dışına çıkıp bunu paylaşanlar, bunu yaymaya çalışanlar, bunun propagandasını yapanlar hakkında zaten 15 yıla varıncaya kadar biliyorsunuz hapis cezaları, para cezaları getiren bir kanun geçirdi Duma'dan Rusya. Dolayısıyla bu tartışmalar cılız. Bu savaşın öncesinde de zaten emekli askerler, Sovyet dönemi askerleri veya subaylar, bizdeki dernekleri şeklindeki bazı askeri gruplar bu savaşa karşı olduklarını söylüyorlar. Ancak bu resmi söylem, ana akım söylem değil. Toplumda bu şekilde daha önceki Sovyet döneminde askerlik yapmış, orduda bulunmuş askerlerin bu şekilde çıkış yapmaları biraz tolere ediliyor. Ancak devlet içindeki özellikle askerlerin bu şekilde çıkış yapmaları çok fazla tolere edilmiyor. Zaten Batı basında sürekli biliyorsunuz Amerikan tarafından da Biden tarafından da Pentagon tarafından da yapılan iddialarda Rusya'nın özellikle ordu tarafından yanlış yönlendirildiği, Şoygu ve Gerasimov'un bu anlamda Putin'i yanılttığı konusunda sürekli iddialar geliyor. Ancak burada bu konu özellikle Rus basını, ne Rus basında ne de Rus devlet ricalinde ya da Rus toplumunda, akademisinde çok fazla tartışılmıyor. Çünkü dediğim gibi bunlar gizli konular. Şu anki savaş ortamında Rusya'nın tamamen Donbas konusuna şu anda yürüttüğü operasyon, özel operasyon dedikleri savaşa odaklanması gerektiği şeklinde sürekli Kremlin'den, Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklamalar geliyor.
Eşref Yalın Kılıç'tı. Çok çok teşekkürler. Dolu dolu bir yayın oldu. Sağ ol, kolay gelsin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bu arada Eşref birkaç gün önce şunu söylemişti. Taş taş üstünde bırakılmayan Mariupol ile ilgili olarak
Evet.
demişti ki orada Çeçen Tugay'ı bu yıkımı gerçekleştirdi. Yani Kadirov gidip zaten resim çektirdi falan böyle.
Hı hı.
Ve işte Allahu Ekber nidalarıyla namaz kılıp Mariupol'e saldırdılar ve hakikaten en büyük katliamın, en büyük yıkımın gerçekleştiği yer. Mariupol'de ilginçtir, Rus Ortodoks Kilisesi'ne bir şarapnel parçası bile değmemiş. Çevresindeki her yer yerle bir edilmiş füzelerle. Ama böyle de bir görüntü var.
Hı hı. Evet, aklıma siz söyleyince aklıma Cehar Dudayev geldi. Dudayev'in hatırlıyorsunuz.
Evet. Tabii. Grozny.
Büyük direniş, Çeçenistan 1-2 savaşları hatırlıyorsunuz.
Tabii.
Grozny, Dudayevler.
Ben gitmedim de evet kardeşim gitmişti.
Hı hı.
O da gazeteci.
Evet, evet. O zaman Dudayev öldürülmüştü. Yeri hatta ilk defa cep telefonuyla tespit edilerek büyük bir Çeçen direnişi vardı eskiden.
Evet. Ve Grozny'yi Ruslar yerle bir etmişlerdi.
Yerle bir etmişlerdi.
Şimdi o yıkımın tanıklarından birisi gidip Mariupol'u yerle bir etti.
Evet.
Ne kadar tezat bir durum.
Evet.
Enerji demiştik. Şimdi evet barış için umutları artıran ülke oldu ama Putin bir enerji kartını ortaya attı.
Enerji. Hı hı, hı. Hı hı. Şimdi aslında
İkinci Dünya Savaşı sonrası bir soğuk savaş dönemi başladı ama ikinci yeni soğuk savaş mı başladı diye sormadan edemiyor insan.
evet.
Bu hamle çünkü birazcık ona benziyor.
Çok mantıklı bence yaptı. <laughs> Neden diyeceksiniz? Çünkü bu kadar yaptırım uygulanırsa biz bekliyorduk bunu zaten. Böyle bir şey olması çok normal.
Öyle mi?
Çünkü İngiltere'de biliyorsunuz dönemin başında, yani geçen yılın sonlarında büyük bir enerji krizi vardı zaten. Ayrıca büyük bir enflasyon çok yükseldi. Dünyada ekonomik gerçekten artık durgunluk dönemine gidiyoruz. Bir stagflasyon dönemi var. Covid'den yeni çıktık. Enerji bağımlılığı Avrupa Birliği ülkelerinin had safhada. Yani böyle bir durumda yaptırımların Rusya'nın önünü kesmeyeceği zaten belliydi aslında. LNG söylüyor ama LNG'nin ne zaman olacak bu? Hemen şu anda kış dönemi daha hala bitmedi biliyorsunuz. Daha hala tam bahar gelmiş değil belirli ülkelere ve bu ülkeler soğuk ülkeler. Almanya başta olmak üzere siz de işte ifade ettiniz, enerji bakımından bağımlı bu ülkeler. Şimdi Gazprom biliyorsunuz en büyük enerji şirketi Rusya'nın. Gazprom Bank aracılığıyla eğer Avrupa ülkeleri Rusya'dan doğalgazı alırlarsa ruble ile pardon euro ve dolarla alabilecekler. Bunun dışında ruble ile alacaklar bugünkü kabul edilen kararda.
Yani Rusya'nın bir karşı hamle yapıp bu yaptırımlara karşı, özellikle Rus sanatçılarını bile hedef alan yaptırımlara karşı böyle bir tepki göstermesi aslında normal. Yani bunu normal karşılamak lazım.
İngiltere dediniz de ben bir haber okumuştum, onu bulmaya çalıştım.
Evet evet.
Buldum.
İngiltere'de ben çok yüksek %57 oranında artmış.
Yüksek fiyatlar İngiltere'de şu anda tarımı tehdit ediyor ve marketlerde raflar boşalmaya başladı.
Evet, %57. Raflar boşalmış. Yani İngiltere'de düşünün.
İngiltere. Evet, şimdi o haberi buldum.
Güneş Batmaz İmparatorluğu yani tarih en büyük.
En çok da salatalık krizi yaşanıyormuş.
Evet yani aynen öyle.
Hıyar krizi yani.
Yani enerjide düşünebiliyor musunuz? Yani aslında bunlar o adımlar atılırken bunlar bir sonraki hamle görülecekti. Hatta Sayın Putin'le Sayın Cumhurbaşkanımızın bir konuşmasında, yani bir birlikteliklerinde şu konuşma geçmişti. Ortak para birimi, yani ülkelerin kendi aralarında bir Avrasya platformunda Sayın Nazarbayev de bunu birkaç defa söylemişti. Yani bu ülkeler kendi aralarında yaptıkları ticarette bir para birimi geliştirip, yani kendi ülkeleriyle yapılan ticarette ki kullanılan paraları kullanması diye, hani Avrupa'daki o dengeden.
Evet.
Eğer tabii buna da geçilebilir Avrasya ülkeleri kendi aralarında Çin, Rusya ticarette, hani SWIFT sistemin dışında bir de ekonomik olarak kendi aralarında bir işbirliği yolu geliştirebilirler. Ama şu bir gerçek ki enerji bakımından bu ülkeler Rusya'ya bağlı.
Peki.
Ve Kuzey Akım 1 hala devam ediyor. Kuzey Akım 2 iptal de olsa bir de Yamal hattı var biliyorsunuz, Avrupa'ya gaz akışını sağlayan.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ülkeler daha bir süre bu Rusya ile olan enerji tedarikini başka bir ülkeden tedarik etmek yoluna gitmekte zorlanacaklar gibi geliyor.
Barış Hocam, Rusya şimdi bir ortak metin üzerinde uzlaşma arıyor şeklinde bilgiler de var. Yani İstanbul müzakerelerinin ete kemiğe büründürülen bir metninin dünya kamuoyuyla paylaşılması için tarafların hala görüşmelere devam ettiği telefon diplomasiyle Türkiye devrede, bunu biliyoruz. Ukrayna heyeti müzakereler noktalandıktan sonra da kalmaya devam etti İstanbul'da. Ruslar 2 saat sonra havaalanına gittiler. Moskova'ya döndüler ve Putin'e götürdüler. Bizim için sürpriz olur mu önümüzdeki 24 saat içerisindeki sahada bir takım ateşkeslerin hayata geçirildiğini de görüyoruz. Ukrayna'nın başkentinden gelen görüntüler hayatın, tırnak içinde söylüyorum, normal seyrine döndüğünü, öyle siren seslerinin 2 gündür hiçbir şekilde çalmadığı, bazı iş yerlerinin açılmaya başladığı gibi bilgiler de var. Enerji konusunda da bir şeyler eklemek isterseniz buyurun efendim.
Şimdi öncelikle o zaman şunu söyleyelim. Yani barışın adı bile Ukrayna'da hayatı bakın normale döndürmeye başladı. İşte siz biraz önce bahsettiniz Kiev'le ilgili gelişmeleri. Enerji açısından hocama katılıyorum. Şunu da söylemek isterim. Bu özellikle Avrasya Ortak Para Birimi ile ilgili son işte Rusya, Çin bir araya geldiklerinde liderler, zaten her bir araya geldiklerinde bu konuşuluyor ama son zamanlarda bu daha da netleşmeye başladı. Özellikle 2021'in gündemiydi. Bir ortak para birimi tüm Avrasya coğrafyasında geçecek, işte Avrasya doları deniyor. Hatta bu bağlamda Avrupa Birliği'nin bu yönü örnek alınarak bir işte tıpkı avro alanı gibi bir alan oluşturulup biraz önce hocam da bahsettiği ülkeler arasında bir ortak para birimi, hatta ileride ortak bir merkez bankası bile. Bu neden? Bu doların hakimiyetini özellikle bunu kısıtlama adına, önleme adına böyle bir şeyler oldu. Biraz da Amerika Birleşik Devletleri'ni aslında kızdıran, öfkelendiren bu tip açıklamalar. O her zaman uluslararası sisteme meydan okuyorlar dediklerinin kaynaklarından biri de bu. Yani mevcut Amerikan ekonomik üstünlüğüne karşı alternatif bir ekonomik güçle, yapıyla gelme çabası. Şimdi Biden'ın anketler yine Biden'ın çok düşük çıktı Amerika'da. Özellikle NATO zirvesi öncesi anketler yapıldı ki sonrası daha henüz gelmedi. Yani özellikle Ukrayna meselesinde çok düşük. Yani Amerikan halkı savaşa iyi bir noktada cevap verdiği konusunu düşünmüyor. Daha çok
Zaten acil durum için rezerv ettikleri enerji kaynaklarını şimdi piyasaya sürmeye hazırlanıyorlar.
evet, evet.
Yani günlük 1 milyon varil ne demek? Büyük bir rakam. Ki Amerika bunu böyle büyük bir dünya savaşı falan için hiç kullanmamış, bir kenarda tutmuş bir ülkedir.
Büyük bir
Buna rağmen ki fiyatlar orada da %30, %40 oranında bazı kalemlerde artmaya başlamış. Buna rağmen Kasım ayındaki kongre seçimlerinde Biden'ın şansı yok denecek kadar az.
yok zaten şu anda yorumlar o.
Aday olmayacak ama zaten.
Zaten
Bak, kongre seçimleri için diyorum.
Ha, evet, kongre seçimleri. Yani
Evet.
ara seçim.
bundan sonra şey olmayacak.
Senatonun tamamı, Temsilciler Meclisi'nin de üçte biri.
Evet, evet. Evet, evet, doğru, doğru.
Evet, buyurun hocam.
Biraz önce Sayın Nur Hocam'la bahsettiniz. İngiltere Amerikan ayağındaydı. Yani dikkat edin, Ukrayna Savaşı'nda iki önemli ülke var zaten buna bayraktarlık eden: Amerika ile İngiltere. Amaçlarından bir tanesi de savaş öncesi gündemi değiştirip bir şekilde kendi kamuoylarını Ukrayna üzerine odaklamaktı. Şimdi gelinen noktada siz barışı sordunuz. Barış da buraya bağlı maalesef. Yani <clears throat> Ukrayna heyeti buraya gelmeden önce Blinken'la toplantı yaparak geldi. Buradan sonra da muhakkak yine Amerika bugün zaten açıkladı Zelenski, Biden'la görüşmede bulunduk diye. Şimdi Amerikan tarafı acaba barışı amaçlıyor mu yoksa savaşın uzamasını mı istiyor? Çünkü Biden'ın Polonya'da <coughs> affedersiniz, Polonya'da yaptığı açıklamaya bakarsanız ne dedi? Hazırlıklı olun, savaş çok uzun sürecek. Şimdi o noktada bir taraf savaşa doğru, bir taraf barış. Yani Türkiye burada savaştıran değil, barıştıran rolünde ama biz çok çaba sarf ediyoruz. Onun için başında konuşmamın şunu söyledim. Müttefiklerimiz de geri kalan dünyada bize yardımcı olsa bu mesele çok çabuk bitecek. Şimdi biz burada bu çabayı sarf ederken öbür tarafta savaşın daha da derinleşip Alevlenmesini isteyen bir taraf var. Dolayısıyla burada evet bir sürpriz olur mu? Umarız olur ama ben bugün hem Sayın Dışişleri Bakanı hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarından, çünkü daha önceki açıklamalarından biraz daha farklıydı. Bugün ben onu gördüm. Çerçevesi farklıydı. Ben önümüzdeki günlerde bir gelişme olacağını düşünüyorum.
Peki. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hocam. Son sözler için size.
Evet, evet.
Bir defa bu savaşın devam etmesini isteyen aşikar bir devlet, Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı. Evet, evet. Amerika Birleşik Devletleri uzun süredir hazırlanıyor. Yunanistan'da üsler kurdu. Çin tehlikesini, Çin'in Tayvan'da işgaline karşı AUKUS oluşturdu. Yani ciddi bir savaş hazırlığı var aslında.
Evet.
Ama savaşanın kazananı yok.
Sorumun cevabını vermediniz hocam.
Barış. Buyurun.
Ben kopya çekmeden bir de ikinci Soğuk Savaş mı başladı demiştim.
<laughs> İkinci Soğuk Savaş ekonomik olarak başladı.
Başladı.
Ama bundan sonrası inşallah üçüncü bir dünya savaşı asla olmasın diyelim.
Siz Kırım asıllı birisi.
Evet, evet. Kırım köklerimiz.
Kökleriniz, atalarınız Kırımlı. Peki.
Kırım Türklerinin de.
Tamam.
<laughs>
Ve buraya üzerine uzmanlığınız
Evet. Hı hı.
bayağı var. Kitaplarınız.
Hı hı.
İkiye bölündü diyebilir miyiz Ukrayna'yı?
Şu an için görünen öyle görünüyor. Kırım'ı çevreleyen Mariupol, Donbas bölgesi tamamen öyle. Fakat Odessa'ya kadar gitti geldi. Odessa ayrılacak. Sanki öyle bir hat çizildi. Bir de Ukrayna'nın batı tarafı daha Katoliklerin olduğu bir yer. Diğer tarafta Ortodokslar, sanki böyle arada Dnieper Nehri ile bir hat çizildi gibi geliyor.
Evet.
Ve 2014 yılında Kırım'ın ilhakından beri de maalesef bu gelinen noktada hiçbir yol kat edilemedi.
İlhakı. Peki. Fiilen bölünmüş bir Ukrayna var aslında artık.
Yani Minsk mutabakatına rağmen, Budapeşte Memorandumuna rağmen böyle bir şey var.
Evet.
Evet.
Yani bölündü Ukrayna aslında.
Öyle diyebiliyoruz.
Fiilen. Peki.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Reklamlar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu. Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Bilecik mevzi sağanak.